Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlere beraber TES 2023'te bir kariyer başlatmayı düşünüyorum. Bu kırmızı insanız hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp bize destek olabilirsiniz. Kariyerin devamı için like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi kariyer menajerimizin adını yazalım ama şu an galiba şeyden yazamıyoruz. Klavyeden yazmayı denedim ama olmadı. Şöyle Arif yazalım. Kabul diyelim. Şöyle takımlara baktığımız zaman da en düşük yıldızlı olan Eskişehirspor var. Eskişehirspor'la kariyere başlamayı düşünüyorum. Aslında Bursa Eskişehir TFF 1. Lig'de yok ama baktığım kadarıyla her takım iyi. Pendik Spor Lig'in ikinci sırasında gidiyor şu anda gerçek hayatta. Eyüp de birincisi zaten. Biz Eskişehirspor'la devam. Eskişehirspor kariyerimizi kabul diyelim. Gördüğünüz gibi en yüksek oyuncu da bu şekilde oyuncu şeylerini de görebiliyorsunuz. Teklifi kabul et diyelim. Şimdi ligi 17 veya daha üstü yüksekte bitirin. Lig pozisyonu 10'muş. 17'nin üstünde bitir diyor. 17 derken ligden düşme diyor. En fazla 19 maç kaybedebilirsin diyor. En az 41 gol atın diyor. En az 41 gol atımı TFF 1. Ligde diyor. En az 41 gol ne ya? Sezon boyunca en fazla 2 saat görebilirsin. Sezon yenilmeden tamamla diyor. Kulübe hoş geldin. Yani bu kulübe sözleşme imzalayarak ilk adımı attın. Hayırlı olsun diyor. Bu arada sezon öncesi Fransa turnuvası var galiba, gördüğünüz gibi yapacağınız maçları <laughs> açıklıyoruz. Kardeş oğlum biz Real Madrid miyiz? Barcelona mıyız? Galatasaray, Fenerbahçe miyiz? Ne bunlar? Acı bizi sezon öncesinde güzel bir öpük gönderecekler galiba. Onları atlayabiliyoruz muyuz acaba? Ayarlarımız 3 dakika profesyonel. Yani 60'lık takımımız var. Bu takımla bakalım neler yapabileceğiz. 2 tane dostluk maçımız var. 20 takımlı bir ligmiş bu. Süper Lig acaba kaç takımlı yaptı? Trabzonspor'la hacı bize var ya hep büyük büyük geliyor. Avrupa Ligi'nde Adana Demir, Trabzonspor 2010, Arsenal, Borussia Dortmund. Keşke bu Trabzonspor 2010 kadroları bu Avrupa'da oynamasaydı iyiydi. Çünkü onlar gördüğünüz gibi Avrupa'da çok karışık yerlerde olacak yani gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün 3 veya da 4 maç atalım. İlgili seriye devam etmeyi düşünüyorum. Tekli oyuncu modu diyor. Ha bak bu da varmış. Ama tek kariyer açabiliyoruz değil mi? Tek kariyer açabildiğimiz için tekli oyuncu modu yapamayacağız galiba. Bir Arif Doğan kariyeri olurdu açıkçası. Simüle diyor. Ya bence simüle edelim bu maçı ya. Simüle edelim. Hiç uğraşmaya gerek yok. 6-0 Tottenham yeniyor. Ben yani lige odaklanalım bence. Dostluk maçına uğraşık da değmez yani. Chelsea, Simulate. Ben bunları oynayacaktım da gerek duymuyorum. Yani çok abartı oluyor bunlarla maç. 2-0 yenmişler. Güzel. Şimdi şöyle bakıyoruz. Eskişehirspor gol atmak. Bunlar ikisi kırmızı. Niye öyle bir şey oldu ben de anlamadım ama Pendikspor'la lige başlıyoruz. Pendikspor'da 77 Gökhan Kaya var. Biz aslında 1-2 transfer yapabilirdik ama bütçesini bilmiyorum diyecektim ya. Bir dakika bütçeyi görür gibi mi oldum? Neyse maç bitsin bakacağım. Adamlar gördüğünüz gibi 4-4-2 şeklinde oynuyor. Biz taktiğimizi hiç ayarlamadık değil mi?
This is the selection for the away side.
Biz de 4-4-2 oynuyormuşuz. Sıkıntı yok. Umarım oynarız. Hadi bakalım.
And we're off. Great atmosphere in the stadium today.
Gamepad'imi ayarla. Facecam'imi ayarla. Tamam.
A sense win for a truly wonderful game.
Bu pastı değil mi? Dur bakalım, aynen pas diyebiliyorum.
Aims with the ball.
Adamlar çok hızlı seri paslaşıyorlar.
Erişte şu an top. Alsana dostum. Direkt kaleci Köse. Hadi bakalım. Güzel sıyrıldık. Şimdi ver pası. Tahir. Tahir şutunu çekti ve gol. İşte bu. Tahir değilmiş, Tanır'mış. Gol atıyoruz. 1-0 öne geçiyoruz. Profesyonelde Pendik Spor karşısında 1-0 öne geçtik. Bakalım Pendik Spor'dan bir gol yiyecek miyiz? Oo, enteresan bir gol atmışız. Ben köşeye attım sanıyordum. Güzel topu söktük aldık. Verdim pası ama pas kısa gitti. Güzel. Akçay. Akçay koşan oyuncumuzu gördüm. Şimdi ver. Offside yoktur umarım. Offside varmış. Offside yakalanmasak bir gol daha atabiliyorduk. Profesyonel de oynuyoruz ama rahat bir maç olacak gibi. Bilmiyorum. Eskişehirspor'la böyle bir rahatlık beklemiyordum açıkçası. Pendik Spor karşısında daha doğrusu. Oho, aradan çok güzel bir pas. Direkt kale. Bir dakika, biz pas verdik galiba orada. Şimdi ileri doğru topu kaldır. Bir daha kaldır. Güzel. Koş. Koş koş koş. Fındık'a çok güzel bir pas. Bakalım Fındık'la Pendik Spor gole bulabilecek mi? Çok güzel müdahale ve çift kanatlı. Hadi bakalım çift kanatlı topu söktü aldı. Çift kanatlı. Oha, ayak koydular. Koydular orada, şutu çektirme fırsatı vermediler bize. Evet hoca saate bak diyor, yani yeter artık diyor. Bir bitir diyor şu ilk yarıyı diyor. Orada bir saati işaret etti. Teknik direktör bizim miydi o? Bilmiyorum açıkçası. Çift kanat aldı. Çift kanat çok kötü bir şut çekiyor. Dakika 60'ta. Güzel çift kanatlıya geldi. Çift kanatlı vurdu. Kıl payı gidiyor be. İnsan bu oyuna alışınca var ya sonra DLS'de oynayamayacak. Çift kanatlı. Şimdi içeri doğru pasını ver. Tanır. Tanır yetişti mi? Tanır yetişti. Dakika 88 artık maçta son dakikalar. Bakalım neler olacak. Pendik Spor gelme çabaları. Topu kaptık. İleri doğru bir atak şansı. Son bir şans olabilir. Bizim açımıza sıkıntı yok ama şu an topu çift kanatlı gitmedi üzerine. Evet maç bitiyor. İşte güzel. 1-0 kazanıyoruz. Bir gol attık. O gol de şut değildi. Ortaydı resmen. Maçın adamı Göçmen oluyor. Gördüğünüz gibi Tanır golü atıyor. 1-0 kazanıyoruz. Maçta bayağı şutumuz olsa da isabetli şutumuz yoktu. Yani cidden isabetli şutumuz hiç olmadı. Bir tane oldu. Onu da gole çevirdik zaten. Şimdi altın olarak para birimimiz çok ama normal olarak 9000 euromuz varmış. Eskişehirspor'un böyle bir bütçesi var mı emin değilim. Şimdi bir sonraki maçımız Tuzla'ya gidelim ama takım bayağı bir yorgun. Cidden bayağı bir yorgun ve yedeklerde de doğru dürüst oyuncu yok. Yani kimi alacağım bilmiyorum. Kadro ekranlara geliyor. 4-4-2 şeklinde devam ediyoruz ama çift kanatlıyı pek şey yapamadık, gol etemedik. O adam da iyi topla buluşuyor. Adamların forvetleri iyi, orta saha 70'lik oyuncular var birkaç tane Tuzla Spor'un. Bakalım Tuzla Spor neler yapabileceğiz Tuzla Spor karşısında. Rakip gelme çabaları. Haris geliyor şu anda. Dakika 4'te. Kaleci çık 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 çık. Ne oldu? Kaymaya basıverdim orada. Hadi be. Kırmızı da mı yemedik? Hacı böyle bir şans olamaz. DLS'de olsa bu kırmızıydı. Yine hızlı bir şekilde rakip. Evet al kaleci. Ne yapıyorsun kaleci? Oha! <laughs> <laughs> Yediğimiz gole bak ya. Ama var ya girmiyordu gol. Fark ettiyseniz girmiyordu. Atamıyor. Boş kaleye atamıyorlardı.
Let's see that one again.
Tekrar izliyoruz pozisyonu. Kalecinin yaptığı hata. Girmedi ama dönen pozisyonda golü tamamladılar. İlk yarı 1-0 mağlubiyetle kapadık.
For half time.
Şut bileni çekemedik gördüğünüz gibi ilk yarı.
Looking to the shoots. Great save.
Hadi be, 2-0 oldu ya.
Nice finish there.
Evet, Tuzla Spor karşısında mücadele etsek de bir türlü ileri çıkamadık ve ilk yarıda şutumuz bile yok. Berbat bir futbol sergiliyoruz.
It's 2-0.
Çıkamıyoruz resmen ileriye. Bakalım 2-0 geriye düştüğümüz bir maçı çevirebilir miyiz? Bu bayağı bir zor. İmkansız değil ama zor yani.
With the striker.
Pas verebileceğimiz, yani gamepad'de çok döndü, istediğim yere pas veremiyorum. Sıkıntı orada. Şimdi Akçay alsana.
Oh, and dispossessed there.
Yok, çok sıkıntı. Bu oyun var ya eskide kalmış artık, eskisi gibi.
Great tackle.
Akçay vurdu uzaklardan, kaleci çıkardı.
Great position. Oh, fantastic.
Köşe vuruşu. Köşe vuruşunu şu şekilde biraz çevirelim.
Set piece.
Ortaya basayım bakalım. Ne olacak? Tanır. Vurdu kafayı.
Gets the header in.
Oo, defans çıkardı.
Oh, that's a bit cynical indeed.
Oha, adamın birini biçtik orada.
Be a free kick.
Hakem sadece uyardı. Sadece uyardı. Resmen orada Battal Gazi gibi biçtik adama. Hadi bakalım Uygar koş. Koş Uygar. Koş Uygar. Uygar koşuyor. Sıyrıldı. Şimdi kaleciyle karşı karşıya. Dönen pozisyon.
Saved by the keeper.
Boş kale. Hayır ya. Evet, maç bitiyor.
The referee sends the two teams to the dressing room.
2-0 kaybediyoruz Tuzla Spor karşısında evimizde. 40 ve 52'de yediğimiz gollerle. Çok garip goller yedik açıkçası. Ve 2-0 kaybediyoruz. Şimdi şöyle bir... Neyse devam. Aslında burada ilgileniyor, ilgilenmiyor gibi özellikler de olsa çok güzel olurdu. Evet, oyuncular direkt çıktı da Suarez, Muarez bunları almayacağız tabii. Abartıya kaçmayalım bence. Thiago Çukur da boşta yani gördüğünüz gibi. Thiago Çukur'a bir teklif sunalım bakalım. Thiago Çukur'un fizik o özellikleri bu şekilde. Teklif diyelim. Ücret ödemeden sözleşme imzalamak ister misin? Evet. Thiago Çukur kulübümüzü mücadele edecek diyor. Güzel. Thiago Çukur'u çat diye aldık. Şöyle bakalım. Thiago Çukur neye beleşlerde ben onu anlamış değilim. Burada bir Sinan Kurt var. Bunu da alalım hatta. Sinan Kurt'u da şöyle çat diye var ya imzalıyoruz bunda. Forvetler çok var burada yaygın gördüğünüz gibi. Sol kanatta Varga var. Varga'yı biraz abartıya kaçmayalım. Şöyle başka. Zaten abartıya kaçmamak için serbestlerden almaya çalışıyorum oyuncuyu. Güneş varmış. Güneşi gerek yok. Yedek olsun diye birkaç tane alsak güzel olacak. O Arif var. Bedavaya Arif var. Arif'i alırım. Arif'i alalım. Gel bakalım. Şöyle bakalım başka neler var. Long'u da almak istiyorum. 67'lik. Hem yedeğimiz olur. Şöyle Long'u alalım. Şimdi devam diyelim şuna. Fazla transfer yapmayalım bence. Biraz takım yedekleri boş diye biraz almak istedim. Şöyle baktığım zaman Thiago Çukur'u direkt forvete. Arif oynayacak ama Arif'i şey yapacağım ya. Geliştirebiliyorsak geliştireceğim Arif'i. Birey diyoruz. Ha bak buradan Arif'i geliştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Antrenman diyelim. Şimdi burada bunun renkleri biraz karışık yani anlaşılmıyor. Önceden yeşil renkte oluyordu, geliştiriyorduk ama. Şimdi hücum diyeceğim. Hücum diyelim bakalım ne kadar gelişecek. Artı 1 aldı gördüğünüz gibi, o da şutta. Şutu düşükmüş. Şutu biraz gelişmesi lazım. Geri gel. Şeyin şutu ne durumda acaba? Çukur'un şutu 61'lik, Arif'in şutuysa 58'lik. Yakın yani. Keçiören deplasmanına gidiyoruz. Bakalım Keçiören gücü karşısında neler olacak? Ankara Keçiören gücü. Onlar 4-2-3-1A şeklinde sahaya çıkacak. Biz 4-4-2 standartta devam. Evet, ilk düdükte biz başlıyoruz. Arif sağlara dönüyor.
Which way will this
Thiago Çukur. Thiago Çukur verdi pasını Arif'e. Arif Çukur'a verdi. Çukur gidiyor. Çukur uzaklardan bir deneme. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Çocuk uyuyor. Daha fazla bağıramıyorum. Thiago Çukur. Thiago Çukur'dan mükemmel bir gol var ya. Öbür oyuncularla şut çekiyorduk. Böyle gitmiyordu be. 90'a atıyoruz be. Slow motion'da izlemek istiyorum bu golü. Thiago Çukur yazıyor. Evet, şöyle pozisyonu çevirelim. Şimdi zoomlamayı nasıl yapıyorduk? Zoomlamayı yapamıyorum işte. Emülatörde olduğum için. Şimdi yavaş çekimi alalım. 90'a asıyoruz gördüğünüz gibi. Slow motion'da tekrardan bir izleyelim. Biraz dona dona gidiyor slow motion'da. Evet, dakika 2. Thiago Çukur. İçeri doğru çok güzel bir pas. Hayır hayır hayır.
Fantastic reflex save from the goalie.
Güzel. Okumuş. Sinan Kurt yine ikinci top kaybı. Sinan var ya, takımı en iyisi derken iki top kayıplara devam ediyor.
It's with the defender now.
Şimdi Okumuş çok hızlı galiba. Takımdaydı zaten Okumuş. Kaptırdı gidiyordu ama gidemedi. Pasını veremedi. Long orada.
And he shoots.
Long.
Oh, good block there.
Güzel var ya, top bize gelmeseydi faul yapabilirdim. Kayma tuşu da aktifti.
And he's back in possession.
Çukur aradan verdik Çukur'a. Çukur gidiyor. Bakalım Çukur neler yapabilecek. Çukur gidiyor. Tekrardan Çukur sıyrıldı. Çukur ceza sahası için Çukur. Hadi be.
It's a bit cynical, really. It's going to be a free kick.
Yapma be. Arif kaydı orada faul <laughs> şey. Ya şuta bastım. Olana bak sen. Arif topu söktü. Alamadı. Şimdi Arif'e ver pası. Arif.
It's with the striker.
Arif. Arif Thiago Çukur'a verdi.
And he's back in possession.
Thiago Çukur dönemedi. Tekrar Arif kaptı. Arif. Arif vuruyor.
Yes, but
Arif de atıyor. Arif de atıyor. İşte bu. Bu Arif kim ya? S Arif. Kim bu Arif ya? Bana da benziyor bak. <laughs> Arif de atıyor golünü. Ve fark 2'ye çıkıyor.
To the middle now.
Keçiören deplasmanında. 20 dakikada 2 gol. Bir önceki maçta çok berbat oynamıştık açıkçası.
Played wide.
Yediğimiz goller de çok garipti ve hiç oynayamamıştık. Aslında benim yapmak istediğim de bunlardı ya. Çok şut çektim böyle.
Striker's ball.
Havalara gidiyordu. Ama Arif ve Thiago Çukur'la bak nasıl attık golü. Şimdi Thiago Çukur aradan bir gitse iyiydi de çabuk ayak koyuyorlar. Bu oyunun da öyle bir garipliği var yani.
Sinan Kurt, Sinan Kurt döndü ve gol! Gol, gol, gol! Yeni transferlerimiz coşuyor. Yeni transferlerimiz coşuyor resmen. Yeni transfer. Bir long var defansta. O da artık kornerden mi kafa atacağız? Ne yapacağız bilmiyorum ama yeni transferlerimiz bugün resmen şov yapıyor. Şimdi pozisyonu şuradan tekrar izleyelim. Sinan şu şekilde şutunu çekiyor ve topu ağlarla buluşturuyor. Bu sefer atıyor be. Bu sefer attı Sinan Kurt. Evet, bugün transferler coşuyor resmen. Bugün derken yani ilk maçında transferler coştu resmen. Üçü de mükemmel gol attı. Arif 2 biraz normal kaçtı be. Sinan Kurt yani Thiago Çukur açılışı efsane yaptı. Sonrasında kapanışı da Sinan Kurt şu anda güzel yaptı da bakalım şimdi devamında bir gol daha gelecek mi? Thiago Çukur. Thiago Çukur uzaklardan bu sefer kaleci tokatlıyor. Evet, maçta son dakikalar 3-0'lık bir skorla maçı artık alacağımızı düşünüyorum. Evet, Sinan Kurt'ta güzel kapanış yaptık. 3-0 kazanıyoruz ve müthiş bir maç oldu açıkçası. Bu maç çok zevk aldım. Bir önceki maçta hiç zevk almadım. Yani cidden oyunu oynayasım bile gelmedi bir önceki maçta. 7'ye 5 şut yani mükemmeldi. Güzel bir maç oldu. Thiago Çukur dakika 3, 23'te Arif, Sinan Kurt da 58'de atıyor. Evet, 3-0 kazanıyoruz. Ankara Keçiören gücünü güzel bir şekilde yeniyoruz. Şimdi ya bir şey diyeceğim. Bu dereceler siyah olan kötü mü oluyor? Niye bu dereceler çok değişik değişik anlamadım ki. Antrenörleri kullanabiliyor muyuz? Birey diyelim. Arif'i geliştirelim. Antrenman. Hücum. Artı bir aldı. Top kontrolünü aldı. Şimdi şununla kullanacağız galiba. Birey diyelim. Şöyle antrenman diyelim. Hücum seçebiliyor muyuz? Seçebiliyoruz galiba. Artı 9 aldı şutu. Oo, fena gelişti. Bir de artı bir şey aldı. Şimdi bir geri gelelim. Devam diyelim. Kadroya gelelim bir. Şimdi şutumuz 67'lik oldu artık. 61'likte Çukur'u. Çukur'u da geliştirelim şutunu. O adamı şeyi bırakmayalım. Çok da geliştirmeyelim açıkçası. Sonra abartı olur. Sol beke alalım 67'liği de. Sissoko'yu yanlış almış olduk. Ya Sissoko'yu da sağ bekte oynatalım ya. Hiç gerek yok yani, sağ sol olmasına gerek yok. Hata yaptık bir kere. Yapacak bir şey yok. Sakaryaspor ile oynayacağız. Bakalım ne olacak. Ligin 4. maçı ve bölümümüzün son maçı olsun. Yağışlı havada oynuyoruz. 4-4-2 taktiğine devam. S Arif. Ne Arif? S neyse. Kim bu ya bu S Arif? Bilmiyorum ama 4-3-1-2 onu. Sever Arif gidiyor. Ne Arif'se bilmiyorum. Thiago Çukur. Thiago Çukur. Yamadık adamı. Deneyelim dedik ama önümüzde kalabalık olunca yani defans olunca geçmedi.
Oo, of. O güzel kaptı. Bir anda gol diye yani yedim saymıştım golü ben. Bir anda adamlar topu yani aldık yani orada. Thiago Çukur, Yılmaz ceza sahası içi ve Sakaryaspor 1-0 öne geçiyor. Yani bir maç kazanıyoruz, bir maç kaybediyoruz mu diyeceğim ama daha biz ısınamadık ya. Isınamadık. Isınabilsek iyiydi de bir türlü ileriye de çıkamadık daha. Evet, Sakaryaspor 1-0 öne geçiyor. Dakikalar 25'i gösterdiğinde. Arif topu söktü aldı. Arif topu kaldırdı. Thiago Çukur koşuyor. Thiago Çukur yardır. Thiago Çukur kaleciye tek tek tek. Thiago Çukur atıyor. İşte bu. Thiago Çukur. Kaptan. Kızım ne yapıyorsun oradan ya? Thiago Çukur attı. Burada golü gördüğünüz gibi kaleci afalladı yani resmen. Sakaryaspor karşısında beraberliği yıkıyoruz dakika 33'te. Thiago Çukur. Şimdi söyler. Şimdi pası Thiago Çukur. Thiago Çukur sağ kanata doğru vermek istedim ama keşke vermesem miydim dedim. Long orada. Çok, çok güzel topu söktü aldı Sinan. Sinan şimdi orada Arif'i de düşün. Arif döndü. Arif vurdu ve gol mü gelmedi? Oo, free kick. Şimdi topun gerisinde koç var da koçun serbest vuruş özelliği nasıl ve bu oyunda free kickleri hatırlamıyorum ben. Şut gücü, mücadele, tercih edilen ayak. Hadi bakalım Arif'le. Bakalım şu şekilde. Buradan vursak acaba gol olur mu? Gol be, işte bu. Arif atıyor. Free kick'ten atıyor. Arif. Mükemmel bir gol be. Ama bir şey diyeceğim. Daha sağa çevirmemiz lazımmış ha. Sinan topu söktü aldı. Thiago Çukur. Thiago Çukur vurdu. Ve bir gol daha. Thiago Çukur. Bir şey diyeceğim. Bunlar tam bitirim ikili oldu. 61'lik şut olması ama. Çat diyor Thiago Çukur. Evet. Burada topu Sinan Kurt aldı. Verdi pasını Thiago Çukur çaprazdan köşeyi çok güzel gönderdi. Mükemmel bir gol. 3-1 yapıyoruz Thiago Çukur'la. Dakika 44'te ilk yarı maçı çevirdik be. Deminki maçta bu oyuncularımız olsaydı çevirirmişiz diye düşünüyorum. Yani ilk maçta. Yok, ikinci maçta kaybettik ya. Bu oyuncuları geçmek sıkıntı cidden var ya, birebir de gidemiyorsunuz. Bak burada alırsam giderim diye düşünecektim ama gidemiyorsunuz. Thiago Çukur aldı gidiyor. Thiago Çukur. Thiago Çukur şimdi vurdu. Gol geldi. Thiago Çukur hat-trick yapıyor. Thiago Çukur hat-trick yapıyor. İnanılmaz bir gol. Yani bir inanılmaz derken yani enteresan bir gol açıkçası. İnanılmaz değil de. Şimdi burada Thiago Çukur'la gittik. Thiago Çukur vurdu. Bir dakika, kaleci orada. Thiago Çukur vurdu. Kalecinin eline çarpıp dışarı, yani gol oldu, köşeye girdi gördüğünüz gibi.
Evet, 4-1 oldu maç. Thiago Çukur hat-trick yapıyor. Evet, maç bitti. 4-1 kazanıyoruz. Güzel bir galibiyet oldu açıkçası. Evet, bölümümüzün de burada yavaştan sonuna gelen Thiago Çukur maçın adamı oldu. Gördüğünüz gibi 9'a 6 şut. Fena bir maç sergiledik açıkçası. Yani bu ikili uçar gider diye düşünüyorum. Şimdi şöyle baktığımız zaman Sissoko falan yeni transferler hakkında konuşma şeyler, yazılar geliyor. Devam, bizden ligden düşmeyen yönetim biz üst lige şampiyon olarak çıkaracak gibiyiz takımı. İstatistiklere geldiğimiz zaman TFF 1. Lig'de 2. sıradayız şu anda. Gördüğünüz gibi 4 takım aynı puanda. Bakalım bir sonraki bölüm ne olacak? Bursaspor'la yarışıyoruz ha. <laughs> Gördüğünüz gibi. Evet, yavaştan bir videomuzun daha sonra geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bay bay.